Oruç ibadetine gelelim. Niçin oruç tutuyoruz?
Evet.
Yani aç kalmaktan amacımız ne? Bunun bize manevi olarak faydası nedir? Zahiri olarak faydası nedir? Biraz da oruç ibadetini konuşalım. Biz insanoğlu <clears throat> ibadeti bile cennet karşılığı yapıyoruz maalesef.
Evet, evet, evet.
Yani işte Yunus Emre'ler gibi cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri isteyene versen onu. Bana seni gerek Allah'ım demiş.
Allah seni gereksin.
Hani şahsım olarak o mertebede olmadığım için tabii ki cenneti arzu ediyoruz Rabbimizden. Niçin oruç tutuyoruz? Bize maddi manevi faydaları nelerdir bu ibadetin?
Efendim sizin tabii en son kelimelerinizden tedavi buyurdunuz. Rahmetullahi aleyh babacığım 10.000'e yakın hafızı kelamın talim hocasıydı. Bayrampaşa Yeşil Cami Kur'an-ı Kerim kursunda.
Maşallah.
Bu arada bütün geçmişlerimize Rabbim gani gani rahmet eylesin.
Amin. Amin. Amin ya Rabbel Alemin.
Cümlesinin mekanı makamı cennet olsun inşallah. Ondan dinlediğim güzel bir kıssa vardı. İzninizle onu arz ederek konuya gireyim.
Buyurun, buyurun hocam.
Sultan, bölgenin hükümdarı, bütün tebaasını, etrafındaki çalıştırdığı reasını çağırıyor. Diyor ki, bugün benden ne dilerseniz dileyiniz. Ne isterseniz isteyiniz diye onlara böyle açık bir şekilde teklif sunuyor. Davet ediyor. Hepsi geliyorlar. Herkes bir şey istiyor. Kimisi arsa istiyor, kimisi ev istiyor, kimisi işte altın istiyor, şu bu. Herkese veriyor. En son bir tane sipsiyah bir zenci köle kalıyor. Bakıyor, o oradan çekingen bir halde bakıyor. Diyor ki evlat gel sen de iste. Geliyor fakat mübarek diyor ki efendim istediğimi gerçekten verecek misiniz diyor. Tabii sultan bir heybetleniyor, şöyle bir sinirleniyor, şey yapıyor.
Dalga mı geçiyorsun?
Diyor ki yani ben nabekar, sabahtan beri her gelene verdik, görmüyor musun yani? Bu nasıl sual deyince tekrar diyor sultanım gerçekten istediğimi verecek misiniz? İste be diyor <laughs> mübarek. Diyor ki sultanım ben sizi istiyorum diyor. Şimdi sultan ne yapacak? <laughs> İste vereyim dedi. Diyor ki ya özgürlük iste vereyim. Kâşana iste vereyim, saray iste vereyim. Ne istiyorsan vereyim, beni ne yapacaksın diyor. Niye ben yani? Çok güzel bir cevap veriyor. Diyor ki sultanım, felance ev istedi verdiniz. Felance arazi istedi verdiniz. Altın istedi verdiniz. Şu istedi verdiniz, bu istedi verdiniz. Fakat onlar aldıklarıyla gittiler. Ben sizi alırsam sahip olduğunuz her şey benim olacak diyor. Yunus'un bana seni gerek, seni demesi boşuna değil. Onun için aslında bütün ibadetlerde ve ridvanun minallahi ekber.
Allah'ın rızası, Cenab-ı Hakk'ı istemek.
Ben cennet gibi küçük hesaplar peşinde koşamam diyor.
Yani hasbi olmak, hesabi değil de hasbi olmak. Bütün kullukta bu zirve hedefi tutturabilmek. İyilik yaparken, infakta iken, yani ihsanda iken, namazda iken, zikirde iken, ibadette iken, her şeyde bir santim dahi olsa hesabi olmadan tamamen hasbi, imanen ve ihtisaben. Hasbilik burada kastediliyor. Cenab-ı Hakk'ın rızasından mahza hiçbir gaye gütmeden, hiçbir hedefe odaklanmadan sadece mahza Allah rızası için kulluk şuuruyla, ubudiyet idrakiyle hareket edebilmek efendim. Şimdi bu şekilde tutulan bir orucun sadece bizi Cenab-ı Hakk'ın rızasına götürüyor dememiz yetip de artmaz mı bile?
Ya.
Yani her bir ibadetin mutlaka hikmeti var. Bir kardeşimiz Dar-ı Beka'ya irtihal etti. Çok güzel bir kardeşimizdi. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Amin.
İhtida dönemlerinin bidayetinde başında bu altın yüzükle alakalı fakire bundan 20 sene kadar önce demişti ki hocam yani bu altın yüzüğün haram olmasının hikmeti nedir diye sorduğunda dedim ki bak ben size şöyle bir cevap vereyim. Bana sorsanız ben niçin haramdır, niçin farzdır? Haşa. Değil mi ki Rabbim, yani ben kulsam, ben onun abdiysem, kölesiysem askerde bile sorgulayamazsınız. Yani askerde size yani sizden bir tane bir tık bir üstteki bir komutana bile niçin diye soramazsınız. Sorgulayamazsınız. Size çok abes gelecek bir şey dahi emretse o an onu yapmak durumundasınız. Bir sistem var çünkü yani. Ya kulluk beyanında bile biz haşa niçin ya Rabbi diyebilir miyiz? Niçin emrediyorsun? Niçin yasaklıyorsun diyebilir miyiz? Kulluğa bu yakışır mı? Ama gene Cenab-ı Hak Teala merhametine binaen bize hikmetini, illetini açıklamış. Fakat bize düşen nedir? Kahrında hoş, lütfunda hoş diyebilmek. Bana seni gerek seni diyebilmek. Dolayısıyla burada biz yani değil mi ki Rabbim bunu haram kıldı? Değil mi ki benim peygamberim bunu bana Cenab-ı Hak'tan aldığı yetkiyle yasakladı? Burada bana düşen nedir? Semi'na ve ata'na. Değil mi? Kulluğun gereği işittim ve itaat ettim. Bitti. Sem'an ve taaten. İşittim ve itaat ettim diyebilmektir. Dolayısıyla bu şekilde bir kulluk bilinci devreye girerse ibadette hangi ibadet olursa olsun, ubudiyette, kullukta namazın da tadına doyum olmaz.
Orucun da tadına doyum olmaz. O kullar derler ki, o mübarekler işte bu alana girenler diyorlar ki اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ. Onlar daima namazdadırlar. Daima namazlarında daimdirler diyor kitapta. Mevlana Mübarek diyor ki Kuddise Sırruhu Hazreti Celaleddin Rumi. Yani اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ, yani onlar namazlarında daimdirler. O diyor ki onlar daima namazdaymış gibidirler. Biz namazda bile namazdaymış gibi olamadığımız için namazın dışında nasıl daimi namazda olacağız? O mübarekler ondan dolayı diyorlar ki keşke her an namazda olaydık. Çünkü bir şeye girmişler.
Evet.
Tarif edilmeyen bir boyuttalar. Bizim algılayamadığımız bir, yani farkına varamadığımız bir boyuttalar mübarekler. Onun için diyorlar ki keşke 12 ay oruç olaydı. Ondan dolayı o mübarekler bunun tadını aldıklarından dolayı hayatlarını Ramazanlaştırıyorlar. Hayatlarının her anı ibadet gibi oluyor. Yani uykuları dahi ibadet mahiyetinde oluyor. İşin farkındalar çünkü yani. Dolayısıyla madem sual buyurdunuz, biz Cenab-ı Hakk'ın merhametiyle bize lütfedilen hem ayetlerdeki hikmeti hem de hadislerdeki bize sunulan hikmetleri tek tek sıralamaya çalışalım inşallah.
Buyurun hocam.
Ancak dedik ki en büyük hikmet ne efendim? Cenab-ı Hakk'ın rızasıdır. En büyük hikmeti bu. Yani bütün ibadetlerdeki en büyük hikmet. İşte namazın şöyle yönü var, işte şuna, şu mafsallara faydası olur, şöyle falan. Bunlar hep teferruat. Asıl hikmet Cenab-ı Hakk'ın rızasına kazanmaktır. Nailiyet kesbetmektir. En büyük hikmet bu.
Amacımız o. Bununla beraber bize getirdikleri, kazandıklarımız.
En büyük, evet. Yani şimdi mesela nedir? Hasbilik bağlamında bunu söyleriz ama hasabilik olarak nedir? İşte denir mesela. Şu işte men câe bil hasen felehu aşru emsaliha. Bir iyiliğin karşılığı 10 misliyledir denilir. Ayette geçer bu şekilde buyurulur yani. Hani 1'e 10. Bir insan normal bir beşere bir iyilik yaptığında 1'e 10 sevap kazanır. Ama anne babasına yaptığında o ayrı bir şeye girer. Yani en az 700'den başlar. Ailesine yaptığı daha farklı bir boyut kazanır. Bu hesabiliktir. Burada hesabi olarak bunu söyleyebilirsiniz. Ama hasbilikte ise zirve neydi? Estaizu billah, bismillah. İnnemâ nud'imukum livecihillah la nuridu minkum cezaen ve la şükura. Biz sizi sadece Allah rızası için yedirip içiriyoruz, doyuruyoruz. Sizden bir teşekkür dahi beklemiyoruz. Bir karşılık dahi beklemiyoruz. Büyüklerin bir özelliği var. Yaptıkları iyilik karşılığında teşekkürü beklemeyi bırakınız. Kendileri teşekkür ederler efendim.
İşi kabul ederek, bu iyiliği kabul ederek sevaba soktunuz. Cenab-ı Hakk'a yaklaştırdınız diye onlar kabul ederlermiş efendim. Biz ise bir iyilik karşılığında bir teşekkür görmeyince kınıyoruz. Kalbimiz kırılıyor, inciniyoruz, soğuyoruz. Ya iyilik yaptık bak hiç bilmiyor diyoruz.
Ne kadar da nankör.
İşte bu hesabilik. Ama hasbilikte ise balık bilmezse Halik bilir. Bitti nokta. Cenab-ı Hak bizi buna muvaffak kılsın inşallah.
Amin.
Amin.
Efendim orucun en büyük faydalarından, hikmetlerinden birisi tabii ki ayet-i kerimenin sonundaki leallekum tettekûn.
Amin.
Takva bilincini bize kavuşturması. Muttakilerden kılması. Takva zirvesi itibariyle Cenab-ı Hak Teala ve Tekaddes Hazretlerinin bize Estaizu bismillah Ya eyyühellezine amenüttakullah hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum müslimun. Malum haliniz takva 3 mertebedir. Birincisi ve elzemehum kelimetet takva. O kullara Hazreti Allah takva kelimesini ilzam etti. Yani iman mertebesi. Herkes bu mertebeye gelmek zorundadır. Herkes la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demek zorundadır. Nokta. Bu birinci mertebede hepimiz olmak zorundayız. Ebedi kurtuluşun başka bir yolu yok. İkinci mertebe ise normal düzey. Hani biz olmaya çalışıyoruz ya. Estaizu billah. Velev enne ehlel kura amenu vettekav ayet-i kerimesinde ifade edilen takva. Üçüncüsü ise en okuduğum ayet-i kerime İttakullah hakka tukati. Nasıl olması gerekiyorsa layıkı vecihiyle Cenab-ı Hakk'a karşı kulluğun ubudiyetin müdrikinde olmak, idrakinde olmak, vakfında olmak, farkında olmak. Dolayısıyla bunun sonunda bir şey var Geylani Bey. Ayet-i kerimenin sonu enteresan şekilde bitiyor. İttakullah hakka tukatihi. Nasıl olması gerekiyorsa hakkıyla, layıkıyla Cenab-ı Hakk'a kulluğun farkında olarak, idrakinde olarak kulluk edin ki ve la temutunne illa ve entum müslimun. Ne yapın yapın ölümün sizi Müslümanca olmadığınız bir haldeyken yakalamasına izin vermeyin. Ayet-i kerime bize neyi gösteriyor? Takva bilinciyle yürü ki yani Müslüman olarak yaşa ki Müslüman olarak ölebilesin. Bu şekilde bakınız bugün bütün Müslümanların, bizlerin anne baba olarak olmazsa olmaz en büyük vazifemiz, buradan arz ediyorum. Koskoca 2-3 ayet-i kerimede arz edildiği üzere iki peygamberin mübarek ağzından Cenab-ı Hakk'ımızın bize atfettiği iki ayet-i kerime okuyorum sizlere. Kıymetli anneler, babalar, elbette çocuklarımızın geleceğiyle alakalı planlamalar yapmak durumundayız ama nacizane, fakirane buradan ifade ediyorum. En büyük, en büyük, en büyük hedefimiz, emelimiz, duamız çocuklarımızın iman ile bu dünyadan göçebilmelerini temin etmektir.
Cenab-ı Hak Teala İbrahim Aleyhisselam için buyuruyor ki اِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ eslim قَالَ eslemtu rabbil alemin. Geylani Bey, bugün maalesef bizim gibi dindar ailelerin çocukları başka pazarlarda heder ediliyor.
Maalesef.
Deizmin, ateizmin, şunun bunun maalesef ocağında perişan bir halde heder ediliyor. Heder ediliyoruz. Dolayısıyla bizim hedefimiz birinci derecede çocuğumuzun imanını tahkim etmek, onun imanını, mukaddes değerleri olan bağını muhkem kılmak, o kayıtla son nefesine kadar imanla yaşamasını temin edecek altyapıyı oluşturmak ve Müslüman olarak gitmesini sağlamak. Bu bizim en büyük vazifemizdir. Hayalimiz olması lazım, hedefimiz olması lazım yani. Çocuğun kalbini, aklını tabii ki karnını doyuracağız. Sırtını pek yapacağız, amenna. Fakat asıl olan ruhunu doyurmak, aklını doyurmak, kalbini doyurmak, vicdanını doyurmak. Dolayısıyla yani çocuğun bir şekilde ahirete önce kendimizin hani ku enfusekum ve ehlikum naran. Ey iman edenler! Önce kendinizi sonra ehlinizi yakıtı insanlar ve tapılan taşlar olan cehennemden koruyun. Şimdi sual edeyim sizlere. Önce can sonra canan ne demek? Geylani Bey. Önce can sonra canan. Biz şimdiye kadar bunu ne anlıyoruz?
Önce kendimizi düşünmek, sonra aynen.
Değil mi? Önce can sonra canan.
Zahiri bu, dışarıdakileri.
Bakınız aslında önce can sonra canan okuduğum ayet-i kerimenin ta kendisidir. Önce biz iman edeceğiz, canımızı kurtaracağız. Ku enfusekum. Sonra cananı kurtaracağız. Biz kendimizi kurtaramadan başkasını kurtaramayız. Bakınız biz her gün yatsıdan sonra iki ayet-i kerime okuyoruz. Amener Resulü. Amener Resul ne demek? Önce peygamber iman etti. Peygamber kendini kurtardı önce. O iman etti. Sonra bize iman etmemizi emretti, tavsiye etti. Biz önce can, kendimizi kurtaracağız.
Uçaktaki anonslar aklıma geldi hocam.
Evet.
Yani oksijen düştüğünde önce kendi maskenizi takın, sonra çocuğunuzun maskesini takın diyor.
Önce siz takın diyor. Sonra yanındakine diyor, değil mi? Evet.
Bak, çocuktan önce kendiniz takın ki hayatta kalın ki hizmet edebilirsiniz, hayat kurtarabilirsiniz.
Aynen. Şimdi biz iman edeceğiz ki çocuğumuza imanı öğretebilelim. Önce kendimizi sağlam alacağız ki iman bakımından, ahlak bakımından çocuğumuzun ahlakını ve imanını sağlam alabilelim. Biz önce can sonra canan dedik. Niçin? Su için, ekmek için dedik. Bunu dünyaya tahvil ettik. Halbuki dünyalık hususunda önce canan sonra candır. Sahabe-i kiramın Resulullah Efendimiz'in ahlak hamilesi budur. Dünyada önce canandır, dünyalık hususunda sonra candır. Ahirette ise, imanda ise önce can sonra canandır. Dolayısıyla وَوَصَّى بِهَا İbrahimu benihi ve Yakubu ya beniyye innallâhe istafâ lekumu'd-din. Bu teslimiyet bilincini, iman bilincini İbrahim Aleyhisselam ve Yakup Aleyhisselam çocuklarına tavsiye etmişlerdir, aktarmışlardır ve şöyle demişlerdir.
Evlatcağızım, yavrucağızım, Allah sizin için dini seçmiştir. Dikkat buyurun şimdi. Sizin için dini seçmiştir. Ve la temutunne illa ve entum müslimun. Sakın Müslüman olmadığınız bir haldeyken ölümün size kalmasına izin vermeyin. Müslüman olun yani. Dolayısıyla bizim en büyük hedefimizin takva bilinciyle imanla gitmek. Bunu oruç bize muhteşem bir şekilde temin ediyor. Oruç bize nefsin ve şeytanın bukağısından kurtulmayı temin ediyor. Oruç bize öfke kontrolünü öğretiyor. Oruç bize sabrı öğretiyor. Şimdi öfke kontrolü çok enteresan bir şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem enteresan bir şekilde bu konuda, şimdi Ramazan-ı Şerif'te biliyorsunuz insanlar iftar yetişeceğim diye trafikte bazen, yani normalde gene öfkeliyiz de bu sefer normalin üstünde bir öfke kontrolü sıkıntısı yaşanabiliyor. Halbuki orucun en büyük hikmetlerinden birisi öfke kontrolü. Ve Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki gerçek pehlivan, gerçek yiğit tuttuğunu yere deviren değil, öfke anında kendine sahip çıkabilen, kendi nefsini bastırabilen insandır. Oruç bize bunu temin ediyor. Oruç bu hikmetiyle bizde tecelli etmezse bir sıkıntı var demektir. Bakınız Efendimiz şöyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Oruç kalkandır. Sizler kalkanınıza lütfen sahip çıkınız. Oruç emanettir. Emanetinize sahip çıkınız. Şimdi siz kalkanınızı kendiniz delerseniz o kalkan sizi saldırıdan koruyabilir mi?
Mümkün değil.
Cehennemden koruyabilir mi? Şeytandan koruyabilir mi? Mümkün değil. Kalkan nasıl delilir? Az önce ifade ettik. Gıybetle delinir. Su akmaya başlar. Yalan da delinir. İftira ile delinir. Vesaire vesaire.